Bir saniye. Tuana geç İpek ablanın yanına.
Hadi gel bakalım. Gel. Nerede? Orada mısın? Neredesin? <laughs> Ne yapalım bugün Tuana'ya?
Tavşan.
Dur abla.
Tavşan yapıyoruz.
Açını.
Uuu, gidiyor, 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 gidiyor. Allah'ım Allah'ım. Tavşan için hazırlıklarımız var. Tavşan şarkısını biliyor musun sen?
Yok.
Bilmiyor musun? Aa, ben sana öğreteyim mi?
Yok.
Nasıl yok? Tavşan şarkısını bilmek istemiyor musun?
Yok.
Evet, tavşanım, tavşanım, minik tavşanım.
Yok.
Tavşanımın patikleri eskimiş, yıpranmış. Tavşanım ağlar, tavşanım ağlar. Tavşan bana baksana, tiki tiki yapsana.
Kocaman oldu.
<laughs> Evet, kocaman oldu.
Kocaman oldu.
Tavşanın kulakları nasıl olur? Uzun, değil mi?
Hı hı. Burası büyük.
Evet, ayaklarını da yapalım. Ay! <laughs>
Yanmadı.
Acımadı ki, acımadı ki.
He.
Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Yani bunlar ne şimdi?
Ha?
Bunlar ne?
Bunlar ne? Şimdi göreceksin ne olduklarını.
Tavşanın kulakları olabilir bence.
Bekle. Evet. Tavşanın kulakları onlar. Onlar tavşanın kulakları. Sonra böyle yapıyoruz. Şimdi bu tavşanı oturtacağız. Otursun mu?
Yok.
Tavşan oturması gerekiyor. Şaşkın. <laughs> Tavşanımız hazır. <laughs>